Arkadaşlar herkese videoma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili canlar. Bir haftadan beri bahçeme gelmiyordum. Bahçem ne hale gelmiş, neler yapacağım onu sizlerle paylaşmak istedim. Bin kere maşallah bahçem coşmuş. Şöyle biberlerimi gösteririm sizlere. Yavrular vermeye başlamış. Çok sevindim gerçekten, bir haftanın içerisinde bu kadar değişiklik göstermiş. Ben bunlara şimdi çapa yapacağım. Geç de oldu ama şu an akşamın herhalde 6'sı mı 7'si mi? Şöyle sizlere domatesimdeki yavruları da göstermek istiyorum. Arkadaşlar kendi emeğinin mahsulünü görmek o kadar güzel bir şey ki. Şunlara bakar mısınız? Salkım domates bunlar. Bunların fidesi Antep'imin fidesi. Antep'ten getirmiştim biberlerimi de domateslerimi de. Çok da güzel çiçekler. Videomda paylaşmıştım, görmüşsünüzdür. Bunların ben ilk çiçeklerini koparmıştım. Domateslerim ondan sonra bu şekilde büyümeye devam etti. Şöyle genel olarak da bir göstermek istiyorum sizlere. Mısırlarım büyümüş. Nohutlarım büyümüş. Çok merakla gelmiştim nasıl oldu diye. Umduğumdan daha da güzel olmuş bahçem maşallah. Ay şunu şuradan kırdım. Görmedim sevgili izleyicilerim, ne kadar üzüldüm. Üzerindeki çiçeklere bakar mısınız? Ay çok üzüldüm tüh. Şöyle ben biberlerin de dip yapraklarını koparmıştım. Sevgili kardeşlerim şöyle hala da şöyle kökündeki yaprakları alıyorum. Ondan sonra böyle buradan kaç tane dal vermiş. Şöyle göstermek de istiyorum sizlere. Bakar mısınız? Top bir sürü dal verdi. Ben bu köklerindeki piş dediklerimizi kopardıktan sonra işte şöyle yine de koparıyorum. Maşallah üzerinde o kadar çiçekler var ki. Şöyle bakar mısınız? Evet sevgili izleyiciler, şimdi çapamı elime aldım. Çoraplarımı da giydim. Şimdi biberlerimin kökünü doldurma diye kökünü dolduracağım. Hem de çapa yapacağım. Şöyle çapalıyorum. Şöyle boğazını doldurma deriz daha doğrusu biz. Kökü değil de şu şekilde. Bayağı büyümüş maşallah. Aralarına çapa da zor giriyor. Şu şekilde şöyle yanlarında.
Ayağını çekti. Kameraman eşim bu sefer inşallah çeker becerir. Hep şu yapraklarını aldım. Yine de olanları şu şekilde koparıyorum. Kökünü güçlendirsin diye. Bununla ilgili de videolarım var, bakmak isterseniz. Ay, ay. Sert bakayım.
Çok sulandı.
Hı?
Çok sulandı.
Evet, çok sulanmadı.
Evet.
Sevgili izleyicilerim, şurada da balkonumdaki çiçeklerin yanında şöyle 3-4 tane karpuz kendiliğinden bitmiş. Bunu da bahçeye getirdim. Bunu da dikeceğim. Bir de yine pet bardaklarda yetiştirdiğim patlıcandan 2 tanesi bu kadar büyüdü. Bunları da getirdim. Bunları da şimdi uygun yerlere dikeceğim. Önce bir dikeceğim yeri ayarlayalım. Evden getirirken toprağıyla çıkaramadım. Sevgili izleyicilerim, bunu şöyle şimdi burada nemli topraktan aldım. Şöyle hazırladığım çukurun içerisine Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Fidemizi yerleştiriyorum. Fide yaparken yaptığımız toprağın mutlaka nemli olması lazım. O zaman tutma şansı daha çok fidemizin. Şimdi buna da aynısını yapıyorum. Bunu da buraya dikiyorum. İnşallah tutacak. Tuttuğu zaman, mahsulünü aldığım zaman da sizlerle bunu paylaşacağım. Şöyle köklerini iyice dolduralım. Şimdi karpuzlarımıza yer arıyorum.
Ha şuraya dik ya.
Nereye? Şimdi şurada da 4 tane salatalık var. Ben bunun 2 tanesini buradan alıp başka yere götürmek istiyorum. Öbürlerine zarar vermeden. Önceden suladım bunu şöyle köküyle toprağıyla alabilmem için. Yine de evet bu şekilde aldım ve diğerlerini yerine sabitliyorum. Eşim de yer ayarlıyor bunlara. Karpuzlarla şu salatalıkları oraya götürelim bakalım. Şimdi hazırladığım şuraya da karpuzu dikiyorum. Yine toprak nemli gördüğünüz gibi.
Sulayacağım onları.
Sulanacak tabi, can suyu verilecek bunlara. Evet, şöyle elimde bir tane daha kaldı. Şimdi bunlara can suyu veriyorum.
Bunu da dikiyorum.
Az sonra da sulayacağız zaten, damlama sistemini ayarlayıp damlama sistemiyle sulayacağız.
Bu suyu mutlaka vermemiz lazım. Ya da salatalıkları dikiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah tutar. Tutun haydi, emeklerimizi boşa vermeyin. Bir tane de şuraya dikiyorum. Karpuzun yanına. Geç kaldı ama artık biz bunları galiba kışın yeriz. Evet. Evet. Şimdi işin en güzel yanı, mahsulümüzü topluyorum. Terem büyümüş. Artık yenecek duruma gelmiş. Şöyle biraz yenecek olan yerlerinden alıyorum. Bunu da inşallah sabah kahvaltımızda yeriz. Evet değerli arkadaşlarım, son kez de sizlere şöyle patateslerimi göstermek istiyorum. Maşallah kocaman oldular. Burada da fasulyelerim. Şöyle birazını sonradan diktim. Böcek yemişti. Boş kalan yerlerine de fasulye diktim. Evet, fasulyelerim de bu kadar. Evet sevgili izleyicilerim, bugün de bahçemden sizlere vloglar çektim. Umarım beğenirsiniz, izlersiniz. Beğenileri unutmazsanız sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese Ankara'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar.